Evet, tekrardan başladık. Şimdi buraya geldiğimizde hocam denklemin çözüm kümesi nasıl bulacağım? Rasyonel ifade var. Bir bakıyorum, sadeleştirme işlemi göremiyorum. Ama paydalar birbirlerinin katları gibi. Ne diyelim? iki kare farkı olduğu için x artı iki x eksi iki payda eşitlemeye gideceksin. Yani x artı iki burada var. Evet. Kim yok? X eksi iki yok. O yüzden x eksi iki ile genişleteceğim. O zaman x kare artı x eksi iki bölü x artı iki çarpı x eksi iki eşittir sıfır mı? Evet. Yukarıda ne geldi? Yukarı artık e, şeye ayrılabiliyor. Çarpanlarına ayrılabiliyor. Artı ikiye e, eksi bir sanırım. X artı iki x eksi bir bölü x artı iki x eksi iki eşittir sıfır mı? E sadeleşenleri görüyorum sanki. Bunlar gitti. Arkadaşlar gitmesi gerekiyor. Bak ikiyi koyduğum zaman iki hmm, eksi iki doğru mu? Evet doğru yaptık değil mi? Tamam. Ee, biri koyduğun zaman bak x eşittir bir. Doğru mu? Payı sıfır yapan değer sıfırdı çözüm kümende. ikiyi koyduğun zaman olmaz. Eksi iki koyduğun zaman dört. Eksi dört daha sıfırladı ama aşağıda sıfırladı. Bak sıfır bölü sıfır diye bir şey bulamam. O yüzden sadeleştirdikten sonra kök bulmak zorundayım. O çözüm kümemi o zaman bulmak zorundayım. O yüzden sadece bir tane çözüm kümem var. O da x eşittir bir değeridir. Tamam. Devam edelim. Evet, denkleminin çözüm kümesi nedir diyor. Burada e, paydalar ya da yukarıdaki adamların hiçbir şekilde sadeleşmiyor gibi görüyorum. Bir eksilik durumu var ama paydalar eşit olmadığı için toplama çıkarma işlemi de yapamam. O yüzden hemen bir payda eşitleme yapalım. Burası x artı üçe, burası iki x eksi beş. Tamam. Hatta ne yapacağım biliyor musunuz önce? Şurayı ee, ya da tamam yapmayalım ya. Yapmayalım. Bir deneyelim. iki eksi x iki x eksi beş artı x eksi ikiye hoppa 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 pardon. Şurayı x artı üç. Şurası iki x eksi beş. Değil mi? Bölü dedim. iki x eksi beş x artı üç çarpım halinde yazdım. Şimdi yukarıyı bir ayırmam gerekiyor. Yani dağıtmam gerekiyor. Burada bir işlem kalabalığı var sadece. İnşallah işlem hatasız bir şekilde yapalım burayı bir. Hepsini çarpıyorum. Şuradan bir başlıyor, başlayalım. Ee, iki x eksi x kare eksi üç x artı altı artı iki x kare, diğer tarafa geçtim. Buradayım.
iki x kare dedim. Evet. Eksi dört x eksi beş x artı on bölü iki x eksi beşe x artı üç çarpımı. Bu da sıfır. Tamam. Düzenleme işlemine gelelim. Şuradan sonra kağıda geçeceğim. Burada yapacağım. Yukarıyı düzenliyorum. X kare kaldı. iki x eksi üç x daha eksi x. Buradan da eksi dokuz varsa eksi on x yaptı. Burada artı altı var. Burada da on var. on altı mı yaptı? Bölü iki x eksi beşe x artı üç. Yukarıyı bir çarpanlara ayıralım. Eksi sekize eksi iki gayet rahat ayrılabilir. Toplamı eksi on yaptı. X eksi ikiye x eksi sekiz, iki x eksi beşe x artı üç. Bak sadece işlem kalabalığı, bilmediğim bir şey yok. Ne yapıyorduk böyle durumlarda? Sadece pay kısmını sıfır yapan değerlere bakıyordum. Kimler o zaman onlar? X eşittir sekize x eşittir iki senin çözüm kümen olacak. Paydası beni ilgilendirmiyor arkadaşlar, tamam. Evet, aşağıya indim. X kare artı x'in karesi, x kare artı x falan var. Biz burada ne yapıyorduk? Dönüşüm yapıyorduk. Bunu da kağıda yapacağım. X kare artı x'e t diyelim. Hani ben size bir yerde bir ön bilgi vermiştim ya. O sorunun tamamen yapımı, yapımı bu konuda. X kare artı x cinsinden yazmaya çalışacağım. Çünkü her iki tarafta da bu var, tamam mı? Deneyelim. T kare eksi t eksi iki eşittir sıfır şekline dönüştürdüm. Tamam mı? Burası eksi ikiye artı bir diye ayrıldı ki toplandığı zaman ortayı versin eksi biri. Verdi. O zaman bu adam t eksi ikiye t artı bir diye karşılıklı yazdığın zaman çarpanlarına ayrılmış oldu. Denklemin çözüm kümesi istiyor. Artık soruyu şöyle kapattım. Ee, buradan t ne geldi? ikiye t eşittir eksi bir geldi. O zaman bu t bilgileri nereye gideceksin yazacaksın? Yukarıda dediğin yere. Çünkü senin kendi elinle t dediğin için bunun çözüm kümesini istemiyor. X'e bağlı denklemin çözüm kümesini istiyor. O yüzden x kare artı x eşittir iki, x kare artı x eşittir eksi bir diye eşitledim. Artık buradan sonra yine çarpanlara ayırma sorusu çözüyoruz. X kare x artı bir eşittir sıfır. Bak buradan kök gelmedi. iki x gibi bir şey. Buradan reel kök yok. İstersen b kare eksi dört a c'den de yapabilirsin. Deltası negatif gelecek. Delta küçüktür sıfır yazalım. Oradaki işlem sana ait. Şurası artı iki eksi bir diye ayrıldığı zaman toplamları artı bir verdi mi? Verdi. O zaman bu adamın çarpanlarını ayırdığım zaman x artı ikiye x eksi bir diye sıfırlarım. Yani x eşittir eksi ikiye x eşittir bir senin çözüm kümendir diyoruz. Tamam. Çözüm kümesi bu iki tane değermiş. Anlaştık mı?
Evet, aşağıdaki soruya bir bakalım ne demek istiyor. He, bak yine burada bir şey görüyor, gör, görüyor olmamız lazım. X kare artı iki x'e x kare artı iki x var. Hadi x kare artı iki x'e yine t diyelim diye başlayalım. Tamam. Gidelim yazalım. T artı yüz yirmi bölü t eşittir yirmi üç. Burayı bir denklem haline getirelim. Yani her tarafı t ile genişletip payda eşitleyelim. T kare artı yüz yirmi eşittir yirmi üç t dedim. Karşı tarafa attım. T'yi artı yüz yirmi eşittir sıfır. E, ne ile ne olabilir bir düşünelim. yüz yirmiyi elde edecek bir adam ve toplamları ya da e, çıkarımları yirmi üç olacak. Hmm. Bakalım bir. otuza dört olmaz. on beşe sekiz gibi geldi bana. Eksi on beşe eksi sekiz. Çarptığım zaman artı yüz yirmi yapar ve toplamları eksi yirmi üç yapar. Yani t eksi on beşe t eksi sekiz çarpanlarını ayırdım. O zaman t buradan on beş ya da t eşittir sekiz mi gelecek? Gideceksin t değerini nerede yazacaksın? Başta x kare artı iki x dediğim kısma yazacağım. Yani x kare artı iki x ya on beştir ya da sekizdir diyeceğim. Buradan yine bir çarpanlara ayırma söz konusu. Benim çünkü amacım x'i bulmak, t'yi bulmak değil. T'yi kendi elimle veriyorum çünkü harf olarak. Eksi iki yapabilmesi için buranın eksi beşe artı üç diye ayrılması lazım. Buranın artı iki olabilmesi için artı dörde eksi iki diye ayrılması lazım. Hemen bakalım. Ee, x eksi beşe x artı üç diye ayrıldı. Burası da x artı dörde x eksi iki diye ayrıldı. Şimdi köklerin x beşe x eşittir eksi üç. Buradan x eksi dörde x eşittir iki mi geldi? İnşallah işlem hatası falan olmamıştır. Varsa lütfen bize söyleyiniz. Ee, şimdi burada bakmam gereken yer neresi biliyor musun? Şuradaki x değerim var ya, acaba burada kökünü sıfır yapıyor mu? Hani paydayı sıfır yapıyor mu diye bir kontrol edeceğim. X eşittir eksi iki diye bir kök bulmam gerekirdi. Ama eksi iki diye bir kökün olmadığı için bu da kök, bu da kök, bu da kök, bu da kök diyebilirsin. Bir sıkıntı yoktur. Yani çözüm kümen en küçükten en büyüğe yazarsak eksi dört, eksi üç, iki ve beş diye yazabilirsin arkadaşlar. Tamam. Evet, tekrar devam edelim şuradaki soruda.
dört üzeri x var. Üstel bir ifade. Üstel ifadelerde de az önceki e, yani dört üzeri x dediğin adam kimdir mesela? Üslü sayılardan bir devam edelim. Çok karşımıza gelecek bir kalıp bir sorudur. ikinin karesinin x'inci kuvveti mi? Yani üstün üstü çarpılırsa iki üzeri iki x mi? Abi bakıyorum burada iki üzeri x de var zaten. Demek ki iki üzeri x'e t dersem. Bu adam bunun nesi oldu? iki üzeri iki x yapabilmem için her tarafın karesini alırsam t kare olur, doğru mu? O zaman bu adam da t karedir. Yani t kare eksi on iki t artı otuz iki eşittir sıfırdır. Bunları böyle görmek zorundasın. Çok üzgünüm. Ve bunu yaptıkça yaptıkça çok daha rahat edeceksin, tamam? En küçük üst telini alıyorsun. Bir yerde mutlaka kare ya da küp vardır. Nasıl kare ya da küp yaparsın? Derecesini, yani her tarafın karesini ya da küpünü alaraktan lütfen kaçırmayın. Eksi on iki yapabilmesi için eksi dörde eksi sekiz yapar. O zaman e, pardon. Şöyle x eksi sekiz, t eksi sekize t eksi dört eşittir sıfır ise t eşittir sekiz ya da t eşittir dörttür, doğru mu? O zaman bu t değerlerini nereye yazacaksın? Burada yerine koymuştuk. Yani iki üzeri x eşittir ya sekizdir, iki üzeri x eşittir ya da dörttür. Buradan x eşittir üç gelir. Buradan x eşittir iki gelir. Çözüm kümen neymiş demek ki? Çözüm kümesi ikiye üçmüş diyorum. İstersen yerine koyup deneyebilirsin. Diğer videoda devam edeceğiz arkadaşlar.